Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya çok komik duruyorum biliyorum. Yüzme oldu şimdi. Biz kınaya gittik ve Hint kınası yaptırdık. Yaptık yani, orada Hint kınası vardı. Bakın ben bunu yaptım. Yüzüme böyle gelmiş, Hint kınası bulaşmış. Bu arada kuruyup sökülen bir şey. Kuruyunca böyle söküyorsunuz. Öyle bir şey. Yani biz <laughs> ta nereye gittik? Ta neredeydi be? Böyle başka bir tane şehre gittik. İstanbul'dayız biz şu anda. Başka bir şehre gitmiştik. Hani başka nereye gittiğimizi unuttum ama çok yakındı resmen yani. Ve ben o zaman kusmuştum. Hatta dur size birkaç oynama yapacağım. Bekleyin. Geline yapmıştı. Kaldır elleri tak tak tak. Kaldır elleri pat pat pat. Düşman patlatırlar. Pat pat pat. Düşman patlatırlar. Pat pat pat. Düşman çatlatırlar. Çat çat çat. At. Kopacak. Hep sesi kızına sesi. Bunun basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın. Eller diller kaynasın. Diller. Eller ne desinler. O dilleri bile yesinler. Aman olsun. Dur. Tamam, bu şimdi benim tacım. Bu da benim halam. Hadi bak. Üf, gelmedi. Eller oynasın. Eller diller kaynasın. Diller. Eller nerede? Eller nerede desinler. Aa, bak çok güzel bir tane oyun. Oyun var. Şu oyunu çok seviyorum kınalarda. Kınalarda yapılıyor zaten bu şey. Gelin varken de yapılıyor. Gelin varken de yapılıyor, gelin yokken de yapılıyor bu. Gelin otururken de yapılıyor. Göstereyim hemen size. Şık şık pık kık. Ben şöyle yapayım bunu. Hey, eller senler. Hani böyle yapılır ya.
Eller esinler, o dilleri bilesinler. Aman basmaya gelmez. Hadi basmaya gelmez. Eller oynasın. Eller diller kaynasın diller. O dilleri bilesinler. Ankara'nın, Bungara'nın, eller günler çıngaranın. Ankara'nın, Bungara'nın, eller cıngar çıngaranın. Ankara'nın, Bungara'nın, eller çıkar lıngaranın. Ankara'nın, Bungara'nın, eller şına başka. Erik dalı gevrektir söylüyordum zaten. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Benim erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Aman basmaya gel. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basma. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın. Eller diller kaynasın diller. Oh ne derse desinler o dilleri bilesinler. Ankara'nın, Bungara'nın, Çungara'nın da Lungara'nın, Ankara'nın, Bungara'nın, eller şuna çıngara'nın, Ankara'nın, Bungara'nın, eller şıkar çıngara'nın, Ankara'nın, Bungara'nın, eller şıkar çıngara'nın, eller şuna punlaganın, eller şuna çıngara'nın, dıttırırıt, dıttırırıt, dıttırırıt. Zaten arkadaşlar ben oynayarak geçirdim. Size bazı sevdiğim şarkıları söyleyeyim ben. Ama ha, o şey değil. Bir şarkı değil de mesela. Bu şarkı değil şu an söyleyeceğim şey. Diğer şarkı olacak. Döndüm Mevlana gibi. Bu şarkı değil ha. Döndüm Mevlana gibi. Mesveli'den ders aldım. Oldum Mevlana. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar bunu atacağım bu videoyu. Ve bir sürü video çekeceğim ama bir daha şimdi bu videoyu kapattıktan sonra bir tane daha video çekeceğim. Onda çok güzel olacak. Görüşürüz.